Merhaba arkadaşlar, ben Gökay. Size oyun rehberinden video çekiyoruz. Oyun rehberi diye başlayayım. Gördüğünüz gibi Cüneyt'in başlattığı videoyu ikinci seviye olarak ben başlatıyorum.
Kırılmıyor ya.
<laughs>
Adamlar ne uzun şey koymuş lan.
Derken
MG mi ne deniyordu ona?
VG
Unuttum. VG. Ne
Gel
Arkadaşlar şu an
zamandır VG falan
var mı?
videoyu Gökay çekmiyor.
uğraşmıyorum.
Yani ben oynuyorum, Gökay çekmiyor şu an onun ya işte dedim videoyu ben
Ha gel gel gel.
Ver oğlum, crafting table'ı koyayım, yapalım.
çekiyorum, Gökay çekmiyor.
Çok karanlık oldu bir de.
Ben de hiç karanlık değil. Full prime.
Kim mi? Abi kim ATP çekiyor?
Ben
Fırını falan aldın mı? Yalan.
aldım aldım, hepsini aldım. Ama vermeyeceğim.
Tamam. Döverim seni, onlar benim hakkım. Sen topladın sanki.
Evet ben topladım.
Kesin kesin. Ne? O mu topladın sence? Samet?
Oğlum sen de benim
Ne?
Hayırları.
Oğlum.
meselelerimi çaldın ona göre.
Ben izin verdim zaten.
Ulan yarısı benim de oğlum, ben koydum. Ama ben yaptım bak.
Mesele hırsızı.
Nerede de var. Şunların yarısını sana vereyim.
Abi şunları şurada kalmasın.
Abi tamamen ver, ikimiz hazır yapayım Diamond.
Oğlum kırın ya.
Ayrıca da Gökdağ'a vereceğim. Gökdağ al.
Bekle.
Ayrınlar Gökdağ ver.
Al. Al.
Ayrımları ben alırım yani.
Al. Al, bir tane yedek pantolon olsun. Attım. Full mu senin envanter?
Benim envanter 3 yer var yani, ona göre at.
Advantage'ı size boşalttım. Acıkmışım lan.
Abi kömürleri bana.
18 level oldum.
Abi atıyorum, sende 3 yer mi var?
Al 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 20 tane atacağım sana.
Evet bende 3 yer var.
Ver.
Lan kap kap.
Hani?
Şey versin.
Dur atıyorum. Geç karşıma. Geç karşıma atıyorum.
Al. Ben de atayım şunu altın altın.
At. Bugün atsam mı abi? Aa, altın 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 altın.
Al abi. Al atıyorum al. Al. Al.
Almıyor, lanet olsun.
Al.
Niye almıyor?
Al lan ben de atayım.
Yer aç at. Ben zırh yapıyorum kendime.
Abi
Diamond hem de.
niye almıyor? Hepsi sana geliyor ona göre.
Yo bana gelmedi ki hiçbiri.
Har neydi ya su MC işte Lofos işte ona geliyor.
Abi bir şeyler at işte.
TP yolla.
Kime?
Gökay.
Dur gel alacağım.
Bana.
Abi benimki neden almıyor?
Onları almadan bana TP yolla.
Almıyor benimki ya nedense.
Envanterim dolu.
Harbos.
Crafting lazım.
Heh, geldim doldu.
Crafting.
Crafting table alıyorum yanıma.
Al.
Baltam da yok ki.
Ya tamam bu toplamış neyse salla salla kırma.
30 tane elmam var ya. Niye ben şey yapıyorum ki? Abi altınları toplayın ya. Altın elma yaparız.
Al lan altın altın al.
Abi bende yer mi var? Yer yok ki.
Al al.
Sende dursun. Abi yer sıfır yer var.
Sana geldi gene Gökay.
Bir dakika tamam. Kendime set yapacağım bekle.
Al yap.
Gökay gene altınlar sana geldi.
Al. Al sana altın. Al sana iron. Iron. Aç
Daha bir saat geçmedi diamond set yaptık bir şey bak.
Bir dakika videoyu durdur.
gözler. Yok çubuk.
Bilmiyorum.
Tahtadan al yap.
Ama bende donla şey var bak.
Hadi evi yapalım abi biz. Evi yapalım evi.
O da
Abi seni döveceğim. Iron zırhını kaybettim.
çubuk ver çubuk. Çubuk ver.
Adam diamond giyiyor, iron'a üzülüyor ya.
Ha?
Bencil diamond giyen iron'a üzülür mü hiç?
Abi ondan ben pickaxe yaparım. Taş pickaxe kullanacağım. Bari pickaxe kullanırım.
Oğlum bak videoya inanmıyorsanız almıyorsun. Lan çekil kafanı gözünü. Çekil.
Abi sen laktasın farkındaysan. Havada uçuyorsun.
Ne?
Kürek yapacağım.
Lagda mıyım?
Sen havada uçuyorsun. Laktasın. Çık gir.
Tamam o zaman. O zaman videoyu durdurdum.
Ha, bana mert yap.
Girip çıktım. Ay girdim işte. Videoda hala devam ediyorum.
Çok kasıyor. Şey, yapamam.
Neredesiniz?
Sen sonra, o zaman ben sonra yüklerim sana. Sen yaparsın tamam.
Ne?
Ben sonra yüklerim o zaman. Ondan sonra sen yaparsın sonra ama tamam.
Dur ben sana bir süper.
At hadi Gökay.
Dur dur nerede al.
Aldı.
Bir stack redstone artı 52 bak.
Kafaya bak ya. Şekil.
54 tane redstone oldu.
Gidelim mi?
Ne?
Ev yapmaya.
Evet ya yeter artık bu kadar maden.
Bunları da ben toplayayım ya. Eşim bunlar açılsın.
Ne getir tamam.
Katman kayasına gelmişiz.
Ne dedin?
Ben çekilin.
Tamam. Abi takıldık zaten. Durun. Beyler herkes kapatın.
Ben videoyu...
Benim set tamam bakın.
Bakayım.
Bak.
Abi bana bir tane sword yapsana.
Yürek.
Abi bana da bir kazma lazım, kazma.
Kılıç. Bekle. Bak.
Yapayım sana. Abi durun bana.
Bende tek kılıç var bak.
Abi bir ağızdan konuşmayın.
Al. Gel al.
Abi senin demirin yok mu? Yap işte Gökdağ. Ben de demir yok.
Al kılıç.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Ver.
Niye kırdınız?
Ver.
Al.
Ver.
Al.
Diamond, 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 diamond. At, bekliyorum.
Abi sana vereceğiz merak etme ya. Toplayalım.
Diamond.
Ya daha değerli itemler olduğu için sırla geziyoruz.
Bir dakika. Yapacağım.
Bir dakika.
Ben de şu an 3 tane git diye yazın.
Ne?
Git ya.
Skype'dan yazsana.
Dur Skype'tan yazayım. Alttan yazıyorum. Bir bunu yazın. Bir de bunu yazın.
Birleşik mi yazıyoruz? Birleşik mi?
Lan TK'ya kabul et.
Abi dur ya.
Kabul et.
Dur, tam kabul edeceğim dur.
Gel atma. At git. Bak lan. Atma şunları yoluna. Herkes oraya at onları.
Diamond geldi, aman Allah'ım, oha diamond.
Kırılmıyor.
Çektim lan.
Şuraya çöpleri atacağım ben.
Tamam ben de.
At, at, at. Sonra kapatacağım üstünü. At, at,
Ananı niye? Ben kaldım.
at, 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 at. Aa, yanlış şey yaptım ben. Tane at.
Nereye yaptınız siz?
Taşları atıyorum. At.
Şurada taş
Lan niye kapatıyorsunuz? Lan.
aç şunu.
Ya niye kapatıyorsunuz?
Siz nereye yaptınız oğlum?
Ben buradayım, niye kapat?
Gökte alalım. Lan!
Demir var.
Abi döveceğim hepinizi ya. Çıkın oğlum. Bir yerden çıkın.
Ya evde.
Niye bu?
Yol açın
Ya yemin ederim kasıyor bir PG, bir şekil.
Hayır, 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 hayır.
Kim benim klanda?
Arkadaşlar yol açmak yok da.
Ben sizi klandayım.
Bu şey diyor. Ne diyorum? Yok tamam mı?
Mert geldin mi sen?
Lan dibindeyim o.
Sesin değişik geliyor. Gökhan sesine benziyor ya.
Gökten istiyor mu?
Karıştırıyor.
İstiyor mu ayrı?
Sana gel gel. Evi nereye yaptın?
Ver.
Al.
Dur lan ben bir çöp atacağım, izin vermiyorsunuz ya.
Abi sen ev... Lan Mert sen ev yeri arasana.
Aa şurada. Gel. Hayır gel. Gel al. Ah, maden buldum.
Bak evde bir diamond var.
Maden buldum.
Bu.
Aa, şuraya lava atacağım lan.
Abi burası VG'li lan.
Lav buldum.
Abi sırf item gitsin diye bir sürü çalışma masası yapıyorum ya.
Burada demir olan kova yaptım.
Ne?
Sırf item gitsin diye bir
Demir olan kova yaptım.
Aynen.
sürü çalışma masası yapıyorum.
Gökten sende dolu demir var, yapsana.
Ne?
Bu burada gelin lan. Oğlum gelin yukarıya şey yap.
O kadar yere.
Burada.
Oğlum Samet koy. Şey koy.
Madeni
Şey koy. Neydi? Crafting table koy.
Gökay.
Efendim.
Ben crafting table yok.
Madeni şey yapıyoruz. Klan evi yapıyoruz.
Olur.
Tamam hadi gelin.
Sen yap oğlum, biz maden arıyoruz. Maden bulduk da. Abi sen crafting table'ı koy.
Beton koydum.
Crafting table'ı koy. Var bende. Tamam.
Crafting table yok bende.
Abi ne yaptın crafting table'ı?
Lan yanacaksın yanacaksın.
Diamond'larım var. Ananı.
Tamam, ben bir tane gidiyorum.
Canlar bak bir şey yapamam. Ben şunları alayım da. Kova yapayım.
Dur ben alacağım iron.
Uykum var lan.
Daha table var mı?
Var.
Dur. Fırın var mı?
Ya oğlum gelin ev yapacağız dedim size.
Al. Bir tane
Bu video biz olmadı sayalım.
var.
Lan.
Unutmuşsun ve Facebook'a girdim.
Samet.
Lanet olsun.
Samet.
Dökeyim mi lan? Ha, dökeyim mi?